Merhaba arkadaşlar. Bugün Harry Potter ve Felsefe Taşı yani Harry Potter 1. bölüm Part 2'yi çekiyorum. İşte Harry Potter trene binmişti. Bir tane işte orada boş bir tane vagona bindi. Daha sonra bir tane çocuk geldi, bir izni istedi, yanına oturdu. Daha sonra onunla konuştu, arkadaş oldular. Daha sonra bir çocuk daha geldi, dedi ki kaybolan kurbağamı buldunuz mu? Kaybolan kurbağamı gördünüz mü? İkisi de dedi ki hayır. İşte o çocuk gitti. Yine geldi. Bu sefer yanında bir tane kız vardı. O da dedi ki Neville'nin kaybolan kurbağasını buldunuz mu? Yani gördünüz mü? İkisi de demiş ki hayır. Daha sonra bir de şeydeyken önceki bölümde böyle anlatamadığım bir tane çocuk vardı. Anlatmış da olabilirim. İşte Malfoy diye bir tane çocuk vardı. İşte bu sefer de şeye gelmiş. İşte bu sefer o vagona gelmişti. Ayrıca işte fakat Harry Potter o çocukla böyle işte o çocuğu hiç sevmemişti. Daha sonra Harry Potter onun gitmesini söyledi. Daha sonra Malfoy bir de Malfoy'un yanında iki tane de çocuk varmış. İşte daha sonra demiş ki fakat gitmek istemiyoruz. Burada bir sürü yemek var. Daha sonra onun yanındaki çocuklardan biri yiyeceklerden birine elini atacakken bir tane fare onun eline ısırmış. İşte o da Ron'un, işte o Harry Potter'ın arkadaşının faresiymiş. İşte o Harry Potter'ın arkadaşının adı da Ron'muş. İşte elini geri çekmiş. Daha sonra gitmişler. Sonra gelmişler o okula. İşte okulda dört tane bina varmış. Bir tanesi Gryffindor, bir tanesi Hufflepuff, bir tanesi Ravenclaw, diğeri de Shepherd's mıydı neydi? İşte öyle bir Shepherd's bir kötü, Hufflepuff böyle pek de iyi yer, yani iyi bir yer değilmiş. E, o Snape yeri de şeymiş. Böyle o Snape yeri de kötü büyücülerin geldiği bir yermiş. Daha sonra e, işte diğerleri de iyi yermiş. Daha sonra çocukların hangi binaya gideceklerini bir tane şapka karar veriyormuş. Bu da canlıymış. İşte Harry Potter ve onun arkadaşını Gryffindor'a göndermiş.
E, işte orada bir dersler almışlar. Daha sonra süpürge dersine şey olmuş. Süpürge dersine geldiklerinde işte o süpürge dediğim de o uçan süpürge. İşte o uçan süpürgeleri almışlar. Ellerine daha sonra uçan süpürge öğretmen işte uçan süpürgeleri öğretmeni içeriye gitmiş, demiş ki sakın ben yokken uçmayın. Uçarsanız böyle puan kesilecek. Yani binadan işte mesela Gryffindor'daki bir tane çocuk kötü bir şey yaparsa o binadan bile puan eksiltilecekmiş. O yılda kimin puanı daha fazlaysa bir tane kupa alacaklarmış. İşte öğretmen demiş ki ben gideceğim. Sakın süpürgeleri ellemeyin. Ben gelene kadar eğer süpürgelere bir şey yaparsanız ve uçarsanız e, olduğunuz binadan puan eksilecek. E işte işte o hani Malfoy vardı ya, işte o işte Neville'e bir tane hediye gelmişti eski şey evinden. Onun, hediyenin adı şeydi, hatırlatmacı. Bunu bile unuttuğu bir şey olduğunda şey oluyormuş böyle işte kırmızı bir duman çıkıyormuş. O işte top gibi bir şeymiş. Fakat camdan işte onun içinde bir tane kırmızı duman çıkıyormuş. Bir şey unuttuğunda. Daha sonra işte şey olmadan önce, öğretmen gitmeden önce onlara azıcık böyle öğretmişti. Böyle demişti ki böyle süpürgeyi tutun, ayaklarınızı yere vurun, yere vurun, yavaşça yükseleceksiniz demiştim. Fakat Neville böyle ayağını şeyden dolayı, işte gerginlikten dolayı biraz sert vurduğu için böyle bayağı bir havaya yükselmişti. Daha sonra oradan yere düştü, yere düşmüştü. Öğretmen de Neville'yi şeye götürmüştü. Hastaneye götürmüştü. İşte fakat hatırlatmacası orada kalmıştı. Daha sonra Malfoy onu aldı böyle süpürgeyle yukarı çıkmaya başladı. Daha sonra Harry Potter dedi ki onu yerine bırak. Daha sonra bırakmış. Harry Potter da böyle süpürgesini alıp uçmaya başlamış. Daha sonra fakat o da şaşırmış çünkü ilk defa uçuyormuş fakat yine de iyi, yani iyi şey oluyormuş. Daha sonra böyle bir şeyler olmuş. E, Malfoy o hatırlatmacayı yere fırlatmış. Harry Potter yakalamış fakat yere attıktan sonra gitmiş yerine. Daha sonra öğretmen gelince Harry Potter'ı uçarken görmüş. İşte öğretmen onu görmüş Harry Potter'ı uçarken. Daha sonra Harry Potter tutmuş böyle içeriye götürmüş okul binasını.
Daha sonra e, Harry Potter okuldan asılacağını sanmış da fakat ona demiş ki daha sonra Quidditch diye bir tane oyun varmış o büyülü şeyde büyüler okulunda. İşte o da bir tane işte futbola benziyormuş fakat böyle süpürgelerle uçarken yapılıyormuş. İşte Quidditch oyunun böyle kaptanına gelmiş, demiş ki size yeni bir arayıcı buldum. Daha sonra kaptan sevinmiş de işte Harry Potter oyunun kurallarını şey yapmış. E, işte daha sonra e, maç zamanı geldiğinde Harry Potter önceden hep kaybediyorlarmış Gryffindor şeyi takımı. Harry Potter gelince kazanmışlar. Daha sonra işte Malfoy çok sinirlenmiş. İşte böyle e, bugünkü şey part 2 bu kadardı. Görüşürüz.